Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok şükür idare ediveriyoruz. Bugünkü videomuzda çok merak ettiğiniz sorulardan ve cevaplardan oluşan bir sohbet videosu olacak arkadaşlar. Ee, öncelikle kendimizi tanıtalım yeni gelen takipçilerimizle. Benim adım Merve, anacığımın adı Zeynep. Bir tane kardeşim var Buğra, ben Bureli diyorum. <laughs> Bir tane de babam var, o da Alzheimer hastası. Arkadaşlar yeni gelen takipçilerimiz özellikle çok merak ediyorlar. Babanın hastalığı ne, nasıl başladı, nasıl anladınız?
Soruyorlar.
İşte geçen süreçler falan fişman. Yani o kadar zor süreçlerden geçiyoruz ki ben e, Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Eğitim Fakültesi Fen Bilimleri Öğretmenliği mezunuyum.
Çok.
Ataması yapılmayan bir öğretmenim. E, sekiz ay Buğra'nın çalıştığı tekstilde çalıştım. Daha sonra hiçbir şey belirtmeden beni işten çıkarttılar arkadaşlar. Doğal olarak bir yıllık süre dolmadan postalamaya çalıştılar velhasılı kelam. Başka yerlere de başvurdum. Marketlere de başvurdum. Ondan sonracığıma söyleyeyim. Başka yerlere de başvurdum. Özel okullar olsun, Erbaa falan olsun.
Evet.
Ee, anlaşma sağlanamadığı için şu anda boştayım ve sizlerleyim. Anacığım ev hanımı. Benim Bureliciğim tekstilde çalışıyor. Tam beş altı sene oldu arkadaşlar. Ondan sonra babam emekli. Ee, böyle bir hayatımız var. Ee, hayatımızın belli bir kısmını işte yirmi dört saatin işte yirmi dört dakikaya sığdırarak sizlere çekimler yapmaya çalışıyoruz elimizdeki imkanlarla. Haksız mıyım kız?
Evet.
Hep ben konuşmayayım, birazcık da sen konuşuver.
Sen konuş, ben dinleyeyim. <laughs>
<laughs> Ondan sonra e, kardeşim şu an e, uzaktan eğitim alıyor arkadaşlar. Sosyal hizmetler okuyor. Onu da böyle dürtükleye dürtükleye okutuyoruz.
Evet.
<laughs> Ondan sonra yani kısaca hayatımız bu şekilde arkadaşlar. Ee, Alzheimer hastalığı nasıl başladı? Zaten e, gençliğinde, çocukluğunda, gençliğine varana kadar, evlenincesiye varana kadar bence bu var ve gizliydi. Ailesinde e, zaten annesi, halası,
Yok yani. Bu varmış da niye yani bana sebep oldular?
orası da ayrı bir muamma. O konulara da girmek istemiyorum.
Yani.
Ben sadece bizi alakadar eder konulara girmek istiyorum.
Doğru.
Çünkü o kişilerle o kişilerle muhatap olmak istemiyorum arkadaşlar.
Gizli gizli izleyenler var. Hı hı. Muhatap olmak istemiyor.
Çünkü sildik biz onları. Hiçbir alakamız da kalmadı.
Aynen öyle.
O yüzden ağzımıza dilimize getirmeye de gerek yok. Zaten Psikolojisi bozuk, şiddet yanlısı bir kişiymiş arkadaşlar. Ee, ondan sonra anneme çok şiddetler uyguladı bizim gözümüzün önünde. Benim erkeklerden bilhassa nefret etmemin sebebi de benim kendi babamdır yani. O yüzden evlenmek istemiyorum. Yani Merve niye evlenmek istemiyorsun? Niye hala bekarsın? Niye şöylesin? Niye böylesin? Diyenlere de bu bir cevap olsun arkadaşlar. Ee, babam yüzünden bütün erkeklere böyle bir ön yargı şeyinde bakıyorum.
Ama herkes öyle değil ki Merve.
Herkes de öyle. Çevremdeki gördüğüm kişiler de aynı bu yönde arkadaşlar.
Çoğu insanlar da iyi ama.
Benim karşıma böyle mutlu bir çift görmüş olsam, gerçekten inanarak mutlu bir çift olduğunu görsem diyeceğim ki milyonda bir belki denk gelir ben de evlenirim diyeceğim de yok yani arkadaşlar. Ondan sonra neyse bu ilerledi ilerledi, en sonunda annemin gözüne bir yumruk vurmuştu arkadaşlar.
Ondan öncesi de var Merve, çok öncesi var.
İşte diyorum ya, onları başka bir videoda anlatacağız. Bu videoya sığmaz çünkü. Ondan sonra kısaca şöyle bir açıklamış olalım.
Ama başını sen anlatmadın ki. Bu sürekli haber dinliyordu. Öyle başladı bunun şeyi. Yani kanal televizyondan konuşuyordu.
İşte haberde kime kızıyordu arkadaşlar, onu söylemek istemiyoruz tabii ki.
Hı hı. Onu söylemek istemiyoruz da e, bütün kanallarda Samanyolu T V vardı, T G R T vardı, e, Kanal D, birinci, e, T V bir, ondan sonra söyleyeyim Show. Yani bütün kanallarda hep haberleri izliyordu ve televizyonun karşısına gidip televizyondan konuşuyordu.
Yani bütün kanallar.
Biz buna dedik ki senin psikolojin bozuk, biz seni doktora götürelim dedik. Kumandayı bizim elimize vermiyordu arkadaşlar. Ne bir film izleyebiliyorduk, ne bir eğlence programı izleyebiliyorduk, ne bir şey edebiliyorduk. Ondan sonra yok ben e, iyiyim, ben hasta değilim, şöyle böyle gitmek istemedi velhasılı kelam. Bir gün e, lavaboda bulaşık yıkıyorum. İşte adamın psikolojisinin bozuk olduğu oradan belli. Kartı dedi doldurdunuz dedi. Ben de yok dedim, geri döndüm. Geri döndüğüm anda gözüme yumruğu yedim. Ama bu gözüm nasıl biliyorsunuz mu arkadaşlar? Bembeyaz oldu. Hiçbir yeri göremedim. Ben Merve de yoktu mutfakta. O önceki evde durduğumuz evin önünde bir ahşap ev vardı.
Evet.
Orada duruyor demiştim. on sene oturduk orada.
Evet.
O evde yaptı.
Üç katlıydı o da arkadaşlar.
Burada alt katta sigara içmeye inmişti.
En aşağı katta.
En aşağıda üç katlıydı. Üçü de bize aitti.
Hı hı.
Ben sesime Merve geldi.
Çünkü yanında biz oturamıyorduk ki, hep haber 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 gidip konuşuyordu. Yani bizim de psikolojimiz bozulmasın diye.
Yok bizi izliyorlar, bizi takip ediyorlar, bizi fişliyorlar.
He. Hı hı.
İşte bize şöyle yapacaklar, bize böyle televizyon onu he orada kamera varmış, bizi izliyormuş.
Televizyonda konuşuyordu. He.
Öyle. Velhasılı kelam sonra Buğra sağ olsun o zaman e, yapı dekorasyon diye bir yerde çalışıyordu arkadaşlar. Oranın sahibi hemen geldi. Arkadaşlar arabası vardı.
Patronu evet.
Evet patronu Allah razı olsun. Hemen hastaneye gittik ve orada hastane polisi devreye girdi arkadaşlar. Ben de hastane polisine dedim ki durum böyle böyle böyle. Anlattım. Şimdi uzun uzadıya anlatmaya gerek yok. Dedim böyle biz dedim psikiyatriye götüremiyoruz. Bize dedim yardım edin dedim. Bu dedim tedavi olsun artık dedim.
Psikolojisi bozuk dedi Merve.
Psikolojisi bozuk bunun dedim. Ondan sonra hastane polisi devreye girdi. Savcılık hemen bir el attı. İşte işte şikayetçi misin? Şikayetçi değilim.
Ama işte e, şikayetçi değil.
Halbuki he,
Adamın zaten psikolojisi bozuk.
he, işte bana sordu şikayetçi misin değil misin?
Ne yapabileceğim ki ben?
İşte ben şikayetçiyim ama dedim bu dedim şeye gitmesi lazım dedim.
Tedavi olması lazımdı.
Tedavi olması lazım dedim. Neyse savcılık o zaman da kadın savcıydı arkadaşlar. Hemen şeye geldi. Ondan sonra e, kamu davası açıldı. Şikayetçi olunmasa bile kamu davası açıldı arkadaşlar.
Evet. Evet.
Ve bu dava hala devam ediyor. Kaç sene oldu?
Ölene kadar da devam eder yani.
Ölene kadar da devam edecek. E, raporunun savcılığa, evet savcılığa gidiyor arkadaşlar.
Sürekli e, bunun raporu yenileniyor, savcılığa gidiyor.
Ondan sonra e, bir ay sürenliğin hemen bunu aldılar. Ruh ve Tokat Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde tedavi altına aldılar.
Evet.
Bir ay arkadaşlar.
Bir ay.
M R'lar çekildi, tahliller yapıldı, beyinle alakalı her şey, bütün tahlillerin hepsi yapıldı, Ankara'ya gönderildi.
Hı hı. Ve bizi de aradılar sürekli, soru sordular.
Evet, sürekli aradılar, işte mahalleliye sordular arkadaşlar. Yani çok araştırma yaptılar velhasılı kelam.
Hı hı.
Ondan sonra bir ay sürenliğin orada ilaçlara başlandı, şey yaptı. O ilaçlar onu bir sakinleştirdi. Ondan sonra bir ay sonra eve geldi. Aa, bir baktık. O giden kimidi, gelen kim oldu yani? O şeye geldik. Tabii ilaçlara alışıldığı zaman tekrar bir şeye başlıyor arkadaşlar.
Evet.
Eski haline dönmeye başlıyor. Öyle olduğu an hemen ilaçlar değiştiriliyor. Ondan sonra e, her senede e, savcılıktan bize kağıt geliyor arkadaşlar. Mahkeme kararı. E, bizi he, arıyorlar önce.
Ha, polis bize geliyor, söylüyor. Böyle ha ha ar- arıyorlar.
Bazen ev taşınma dolayısıyla şey yapamıyorlar.
Ben de yabancı numaraları açmıyorum arkadaşlar. Sonra bura buluyorlar bizi. Ondan sonra bizim de tabii aracımız olmadığı için ben polise dedim ki böyle böyle dedim. Bizim aracımız yok dedim. Dolmuşlarla da ben zapt edemiyorum zaten dedim. Kardeşim de dedim çalışıyor dedim. Siz dedim bize yardımcı olun dedim. Allah razı olsun, bir polis memuru vardı arkadaşlar, ismini söylemeyeyim.
Evet. Kaç kere götürdü getirdi.
Kaç kere götürdü getirdi, bir türlü psikiyatrinin şeyini bulamadık.
Yoktu.
Yoktu.
İzinde miydi? Neydi o zaman?
Bilmiyorum artık.
Aha.
Ondan sonra neyse daha da şey yapamadık. Buğra izin aldı. Öyle şey yaptık. Sürekli böyle şeyler, tahliller yapılıyor.
Evet.
Ee, bir ilaç var, onun sodyumunu düşürüyor. Onu kesti. Ondan sonra o olmadan da şey olmuyor arkadaşlar.
Evet.
Sakin olmuyor.
Saldırganlaşıyor.
Aynen öyle. Ee, ondan sonra düşünsenize bu misola başlamadan önce Buğra'ya kaç kere saldırdı arkadaşlar.
Kaç kere kaç kere.
Kaç kere.
Tam sabah çocuk işe gideceği zaman bir arbede yaşandı evin içinde.
Hı hı. Hı hı. Bizim ev sürekli arbede yaşanıyor arkadaşlar.
Yani var ya o da
Yani kamerada göründüğü gibi süt, he, aynen öyle.
yok süt liman değil arkadaşlar.
Kamera arkasında, hı hı.
Bakmayın bizim gülüp eğlendiğimize.
Kamera arkasında biz o kadar çok işkence çekiyoruz ki anlatamam size.
Şeyler yaşıyoruz ki.
Hani bazen e, diyorum ya işte çöktük, psikolojimiz bozuk.
Aynen öyle.
Yani bu yüzden yani. Bazen elime telefonu alasım gelmiyor arkadaşlar. Ya şimdi bir de buraya uzak yere taşındığımız için canımız istedi mi hop da kendimizi dışarı atamıyoruz.
Dışarı çıkamıyoruz.
Daha da bir bunaltıklık geçiriyoruz yani, anlayışınıza sığınarak.
Yani. Yani böyle bir hastayla aynı evin içinde yaşa nasıl yaşanır onu artık sizin şeyinize bırakıyor arkadaşlar.
Aynen öyle. Bunu ancak bizi bizimle aynı duyguyu paylaşanlar bilirler arkadaşlar. Bir de bu hastalığı az buçuk oradan buradan duymayla ta, e, empati yaparak düşünen insanlar bizi çok iyi anlarlar.
Evet. Evet. Evet.
E, yani durum bundan ibaret. E, şu anda da zaten yine herhalde yaklaştı, o bir kağıt falan gelecek. Biz yine uğraşacağız. E, işte savcılığa önce kağıtları alacağız, dolandıracağız. Psikiyatri doktoruna, doktoruna götüreceğiz. O tekrardan rapor hazırlayacak.
Çıkaracağım.
O rapor tekrar savcılığa gidecek. Bu süre gelen her sene, her sene olan şey arkadaşlar.
Çok uğraşıyor arkadaşlar. Çok.
Tabii ki de bu iyi bir şey mi? İyi bir şey. Sürekli takip ediyorlar. Çünkü annemi sürekli soruyorlar nasıl, işte tekrar böyle saldırganlıkları oluyor mu? Şimdi bu tekrar misole başladı. Yarım ilaç, yarım ilaç. Yarım yarım e, kullanıyor arkadaşlar.
Evet. Hı hı.
E, şu anlık bir sıkıntı yok. İşte e, ne derler ona? Bir de şimdi herhalde bayağı bir ilerleme seviyesine geldi. yüzde doksan en son rapor çıkmıştı arkadaşlar Erbaa'dan aldığımızda.
Erbaa'dan aldığımızda şimdi üstüne çıkmıştır.
Şu anda da yani tekrar bir rapor almaya gitsek yüzde doksan beş muhtemelen vardır diye umuyorum.
Belki daha fazladır Merve.
Belki de daha fazla. Çünkü eskisi gibi artık Sürekli sürekli aha bak arkamızda yine dolanıp duruyor. <laughs> Bir gidiyor yatıyor.
He.
Bir gidiyor şey yapıyor. Şu anlık bir sıkıntımız yok. Ama arada tabii ki de şey yapıyor. Özellikle de e, kurşun kulağına şöyle vurak diyorum ya, geçen de ishal ilacı aldım. Ortalığı batırmadı çok şükür.
He.
Çok şükür arkadaşlar.
Önceden neydi öyle Merve?
<gasps>
Yatak yorgan. Ben ne çarşaflar attım arkadaşlar.
Hayır, geldiğimizde burada da koridor öylecene pisti yatağa kadar.
Ne kıyafetler. He, he, yatağa kadar. Pisti. İşte o Buğra'ya saldırdığı işe gideceği zaman.
He.
<clears throat> Üstünü değiştirek diyor, değiştirtmiyor.
Değiştirtmiyor.
O pisliğiyle geziyor, her tarafa oturmaya çalışıyor. Buğra da hani e, illa değiştireceğiz böyle olmaz dedi çocuk. Çocuğa bir saldırdı mutfakta. Buğra bunun kollarını zor zapt etti, yere yatırdı. Şimdi vursa vuramıyor babası.
Tabii ki.
E, zaten bunun bünyesi de zayıf, bir şey de yapamıyor. Bir yeri kırılır da daha beter biz çekeriz diye.
Hı hı. He. Çünkü çok çok zayıf.
Çok zayıfladı.
Yani tutmaya bile insan şey yap.
Yani şurasına çökse, elini böyle edip de burasına çökse, kaburgası kırılsa daha kötü bizim için.
Yok. Tabii daha kötü.
Yatalak kalacak.
Yani e, tutarken bile şey arkadaşlar nasıl diyeyim böyle çıt kırıldım.
Yani hı hı, insan içi ezilerek tutmaya korkuyor.
İnsan korkuyor tutmaya. He.
O kadar şey ki.
Aynen öyle.
Sen çoğu yerini de anlatmadın Merve. O günü e, benim gözüme yumruk vurduğunda sen geldin, Buğra koştu geldi.
He. İşte beni camdan aşağı atacaktı arkadaşlar.
Camdan aşağı atacaktı. Merve'yi tuttu da bir fırlattıydı.
Evet.
Oranın camı da aşağıdaydı.
Böyle aşağıdaydı arkadaşlar.
Tam camın önüne düştü çocuk. Az daha hızlı atsaydı var ya, camdan aşağı üçüncü kattan gidiyordu Merve.
Aynen öyle.
Allah korudu.
Aynen.
İşte
İşte atlıya atlıya şey yapıyorum. Çünkü e, o kadar çok yaşanmışlık var ki arkadaşlar. Burada yirmi dakikaya, otuz dakikaya, bir saate sığdırılamaz.
sığdırılmaz bir şey yani.
Aynen öyle. Yani ne anlatayım, ne yapayım yani insan.
Yani benim yerimde başka birisi olsa bakmaz. Gerçekten bakmaz.
Aynen öyle.
Benim yaşadıklarıma göre gerçekten bakmaz.
Ya o kadar çok yaşanmışlık, o kadar çok yaşanmışlık var ki arkadaşlar.
Ama işte çok.
Her bir şey burada da anlatılmıyor. Anlatmaya da kalksan zaten sığmıyor, sığmıyor. Yani aylar sürer yani anlatmamız.
Aynen öyle. Yemin ediyorum anlatmaya kalksan şu kalınlıkta bir ansiklopedi bile az gelir.
Aynen öyle.
Gerçekten.
Yani bizim hayatımız bu Alzheimer hastalığı çerçevesinde dönüp duruyor. Dönüp duruyor arkadaşlar. Hiçbir e, şeyimiz yok. E, ne bileyim bir tatile gidelim veya ne bileyim ben bir şey yapalım. Öyle bir imkanımız yok arkadaşlar.
Çarşıya bile gitsek hemen apar topar alışverişimizi yapıp geri dönüp geliyor.
Çarşıya bile gitsek hemen apar topar alıyoruz, geri dönüyoruz. Heh, onu da çok merak ediyorlar. Bak hemen aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Siz dışarı çıktığınızda evde tek mi kalıyor diyorsunuz.
He.
Mecburen tek kalıyor arkadaşlar.
Yani
Ve nasıl yapıyoruz biz? Bu odanın kapısını kilitliyoruz. Mutfağın kapısını kilitliyoruz. Buğra'nın odasının kapısını bir güzel çekiyor. O zaten açılmıyor, zor açılıyor. Kapanırken zor kapanıyor. Sıkıntılı kapı arkadaşlar. Ondan sonra ben bile zor ben bile zor açıyorum yani Buğra'nın kapısını.
bizim odanın kapısını kilitliyoruz. Sen bile zor böyle yukarı kaldıracaksın da öyle kapatacaksın.
Hı hı.
Öyle bir kapı.
Aynen öyle. Öyle bir kapı düşmüş herhalde.
Ha, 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 düşmüş düşmüş.
Anam öyle diye. He. Her yeri kilitliyoruz. Sadece onun odasının kapısı açık kalıyor. Bir de tuvaletin kapısı açık kalıyor arkadaşlar.
Evet.
Ee, yani balkondu, camdı, bilmem neydi sıkıntısı olmuyor. Allah'tan buranın kilitleri var da kilitliyoruz.
Ha, öbür taraf öyle değildi.
Zaten yerinden de kalkmıyor arkadaşlar. Biz giderken sıkı sıkı tembih ediyoruz. Onu da kandırarak tembih ediyoruz tabii ki. İşte sana şimdi biz cips alacağız, çikolata alacağız, kraker alacağız, kek alacağız sana.
Kraker alacağız.
Hiçbir yere dokunma. Tuvaletin geldin mi tuvalete git. O mesela ishal ilacını almaya giderken nasıl hem korkuyoruz. Dışarı çıktığımızda eve gelince ne halle karşılaşacağız merak ediyoruz çünkü.
He.
Ama çok şükür sadece tuvalet batmış oluyor.
Bir de kapıları açık bulduğumda bizim yataklarımıza da yatıyor.
Tuvalet. He, bir de onu da yapıyor.
Merve dedim bir de Buğra'nın odasının kapısını açık bıraktıysak da onun yatağına yattıysa çocuğun yatağı yeni daha.
He. Bir de bir de.
Bir de battıysa diyorum na, nasıl temizleyeceğim ben ya?
He, bir de pisler. He, nasıl? He.
Gerçekten.
Nasıl korkarak gittik geldik.
Yani biz hep bu şekildeyiz arkadaşlar.
He. Yani korkarak çarşıya gittik, korkarak geldik.
He he.
Eve girerken de öyle bir tedirgin girişimiz var ki bizim bu eve.
Acaba ortalık battı mı?
Şöyle bir bakıyoruz. Çok şükür salonda bir şey yok diyoruz. Ondan sonra tuvalete, ilk işimiz tuvalete bakmak oluyor tabii.
He.
A, bakıyoruz ki tuvalet batmış. İyi, tuvalet batsın da yerler batmasın diyoruz.
Yani.
Ondan sonra e, hemen aldığım ilacı içirdim. İçirmeyle hemen şıppadana kesildi. Yani ilaç da iki yüz T L arkadaşlar. İki tane aldım dört yüz T L. İlaç da değil, takviye edici. Hatta size de gösterebilirim. Çünkü bunu yetişkinler de kullanabilir. Sadece hastalar için değil arkadaşlar. Hemen bir şuradaki çekmeceye koymuştum. Şu. Yani bunu herkes kullanabilir. Bu reçetesiz satılan bir e, şey, takviye edici arkadaşlar.
Reflör diye bir ilaç.
Aynen öyle. Şöyle içerisinde şöyle paketlerde şöyle bir paketini içtiği anda hemen etkisini gösterdi arkadaşlar.
Evet. Bağırsak düzenleyici.
Aynen öyle. Pahalı ama etkili bir şey. O yüzden de hiç parasına bakmadan alıyoruz.
Hiç önemli değil bizimkisi.
Hiç önemli değil bizim için.
beş yüz lira da olsa alırız yani.
Aynen alırdım yani. Hiç sıkıntı değil. Aldık, kenarda dursun dedik. Çünkü epeydir de buna ihtiyaç yoktu arkadaşlar.
Hı hı.
Ee, geçen de işte biz biraz tatlı yedirdik. Ondan kaynaklandı.
He.
İşte diyoruz ya niye e, Siz yiyorsunuz, babanıza vermiyorsunuz. İşte bu yüzden vermiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Sadece ona tuzlu şeyleri vermeye çalışıyoruz. Özellikle kraker, cipsi, tuzlu o şekilde olsun. Tatlılardan bilhassa uzak tutmaya çalışıyoruz. Ha verirsek de dediğim gibi hı hı, çok az, çok az veriyoruz ki sıkıntı olmasın bizim için.
Yağlı şeylerden.
Ve gitgide zayıflıyor arkadaşlar. Ne kadar yerse yesin. Hatta bir takipçim demiş ki adam aç da o yüzden çiğ eti yiyor demiş.
Yok arkadaş yok.
Hayır arkadaşlar, önüne ne koysanız koyun daha fazlasını istiyor. Daha fazlasını istiyor çünkü doyduğunu yemiyor.
Bir tencere yemeğe koy ben doydum demez.
Aynen öyle. Sağlığında da sadece iki dilim ekmek yiyordu arkadaşlar. Şimdi de sadece iki dilim ekmek veriyoruz biz. O zaman da üçüncü dilimi asla yemezdi.
Evet.
Yani şeyine de dikkat ederdi. O yüzden iki dilim ekmek veriyoruz, fazlasını vermiyoruz. Mesela böyle patates olsun, şey olsun, öyle bir şeyler şey yaptığımız zaman da ekmek vermiyoruz. Zaten patates karın doyurduğu için zaten biz de ekmek yemiyoruz. Orası ayrı bir dünya. <laughs> Özellikle de ben patates olduğu zaman
Yani farkındaysan Merve yine suya düştü.
he yine suya düştü.
Suya düştüğü zaman sodyumu düştü ve zayıfladı.
Sodyum tabii. Hı hı.
Aşırı su içiyordu.
Aşırı arkadaşlar resmen e, çeşmeye ağzını dayıyordu ya.
Çeşmeyi ağzına dayıyordu. Oturuyordu, iki dakika sonra gidiyordu, bardak bardak su içiyordu.
Hı hı. Aynen öyle. Tamam, su içmek çok güzel ama aşırı su içmek tehlikeli arkadaşlar.
Zayıflaması da öyle oldu. Ama bu da çok aşırıydı.
Yani hani bu zayıflamak için işte yok su iç, yok içine limon at, nane at. Bunlar hep dozunda iyidir. Fazlası çok zarardır. Buradan da hepinize iletmiş olalım. Her şeyi az kararında baksana, az buçuk fazla yedik, ne hale geldik. <laughs> Aynen öyle. Durumumuz böyle arkadaşlar. Elimizden geldiğince sizlere güzel içerikler çekmeye çalışıyoruz. Şu anda da ben boşta olduğum için biraz e, şey oldum. Çalışırken daha güzel içerikler üretiyordum. Kendi zannımca bilmiyorum ama sizler ne düşünüyorsunuz?
Evet. O zaman görüntülemeler biraz daha yüksekti.
Evet, daha yüksekti.
Ama şimdi biraz düştü.
Aynen öyle. Biraz da o benim motivasyonumu düşürüyor.
Bunun da
Zaten evde motivasyon düşüyor arkadaşlar. Bir de o üstüne eklenince ben böyle bir hamur gibi oluyorum evin içinde.
aynen öyle.
Kendime gelemiyorum. Diyorum ki şuram ağrıyor, buram ağrıyor, şöyle ağrıyor, böyle ağrıyor diye günümüzü geçiriyoruz. Yani böyle daha merak ettiğiniz ne vardı, ne sorular vardı hatırlamaya çalışıyorum ama bilmiyorum artık. Neydi? Bir, bir, bir kişi daha şey vardı da.
Bilmiyorum ki.
Vallahi unuttum ha. Neyse yani e, bir sonraki soruya
Belki de baştan biz dediğimizde doktora gitseydi belki bu duruma gelmezdi Merve.
he, bu duruma gelmeyecekti arkadaşlar.
Hani televizyonda sürekli haber, sürekli haber televizyondan konuşuyorduk.
Hı hı. Hı hı.
O zaman dediğimizde bunu doktora götürseydik belki bu duruma gelmezdi. En azından psikiyatriye değil de psikoloğa ilaç kullanmadan tedavi görseydi.
He. Çünkü psikiyatri ilaçları çok ağır ilaçlar arkadaşlar.
Çok ağır bir ilaçlar. D yüz miligram, iki yüz miligram hep böyle. Onlar da
İşte son götürdüğümüzde de arkadaşlar e, ilacının birini değiştirdi. O ilaç şimdilik işe yarıyor. Ama o son verdiği ilaç var ya, ismini unuttum.
hangisi? Uyku ilacı.
He, uyku ilacı arkadaşlar.
He.
Çok şükür o şimdilik işe yarıyor. Hatta sürekli Buğra götürdüğü zaman da telefonundan ben de konuşuyorum şeyle, psikiyatriyle arkadaşlar. Dedim ne kadar dedim şey yaptınız dedim, bir uyku problemine çözüm bulamadınız siz dedim.
He.
<laughs> En sonunda o ilacı verdi. İnşallah uzun bir süre ona şey yapar.
Ama işte bünye alışınca o da o da fayda etmeyecek.
Bünye alışınca o da etki etmiyor. Bu sefer farklı ilaca geçiş yapılıyor. Bizim hayatımızda böyle arkadaşlar. Ee, sürekli doktorla, savcılıkla, şununla bununla işlerimiz oluyor. Strese giriyoruz.
En, en çok da ben.
En çok da anacığım stres.
O polis gelmez mi? Oo, beni bir görseniz arkadaşlar.
Panik atak geçiriyor.
Panik atak geçiriyorum ya.
Ya diyorum sen niye polisten bu kadar korkuyorsun?
Elim ayağım salır.
<laughs> Halbuki onlar bizim iyiliğimiz için peşimizde dolanıyorlar.
İşte.
<laughs> Yani durum bundan ibaret arkadaşlar. Neyse, çok canım Merve yine çok konuştu. Artık diğer bir kısımda da farklı bir hayat hikayemizi anlatırız. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne?
Sağlıkla kalın.
Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Hadi Allah'a emanet olun.
Hepinizi öpüyorum. Kokulu kokulu.